Evden çıkmışım bir şey. Oo, Fadime! Eliyorum bir şey oluyor bak. Gel çabuk.
Ulan ne oldu sana? Nedir, ne bağırıyorsun?
Oo, bu başıma bir uyuşma var. Dizlerimde tutmayı, karnıma da bir ağrı girdi.
Ne oldu? Yediğin bir şey dokunmasın sana sakın.
Ya ne çok içeride yemek yedik geldik kapıya abone oldum. Oo, ben gidiyorum nereye? Gözlerimden görmeyin. Fadime bir şey diyeceğim sana.
Söyle.
Hayatımda bir defa bir sarı karıdan aldattım seni, beni affet.
Biliyorum, biliyorum. Ben boşuna koymadım o zehiri zaten senin yemeğini.
Nasıl?
Eğer eviniz bir yerden bir başka yere taşınıyorsa, işin içinde de siz yoksanız kesinlikle bu bir soygundur. İzleyelim.
Geldik mi?
Ulan sen de kimsin hemşerim? Ne işin var burada?
Buraya taşınmayı mı?
Ulan nasıl buraya taşınıyorum hemşerim ya? Burası benim evimdir.
Madem burası senin evindi, benim evin eşyalarını niye buraya taşıyorsun?
Emice ya bu benim ilk işim idi emice ya. Kusura bakma ona da yakayı ele verdim.
Nasıl?
Efendim gurbetteki Temel kardeşime memleketindeki babasından mektup gelmiş. Bakalım bu mektupta memleketten ne havadisler var. Hep beraber izleyelim.
Selamünaleyküm. Aleykümselam Abdullah. Buyur.
Niyazi abi bir çay ver bana. Ah ulan gurbet.
Buyur Abdullah.
Eyvallah abi sağ olasın.
Afiyet olsun. Abdullah, senin bir de mektubun var.
Ne?
Bugün postacı bana bıraktı, sen yok idin.
Ulan ne diyorsun ya? Ya götür onu ya.
Hemen vereyim.
La kaç şunu onu bekliyorum ya.
Al.
La müjdeni vereceğim ha. <laughs> Allah seni.
Uy sevgili uşağım, Allah'ın selamı tabidir. Ve aleykümselam. Mektubumu çok yavaş yazıyorum çünkü bilirim ki okuman zayıftır. Çabuk okuyamazsın. Benden sana sual edeysen Allah'ıma bin şükür eyim. Yeni bir iş buldum. Emrimde 1500'e yakın adam var. Uy. Hepsi de sessiz sedasız kendi hallerindeler. Allah Allah. Ne iş bulduğumu merak edersen söyleyeceğim, patlama. Mezarlık bekçisi oldu. Geçtiğimiz hafta buraya iki defa yağmur yağdı. Biri pazartesiden perşembeye, biri de perşembeden pazara kadar sürdü. Kız kardeşin Emine bir uşak doğuracak. <laughs> Daha kız müdür, erkek müdür belli değil. O yüzden sağ dayı mı oldu, teyze mi oldu diyemiyorum. Sağ kötü bir havadisim vardır. Bahriye'de askerlik yapan 10 uşağı kaybettik. Bindikleri denizaltı bozulmuş, enmişler aşağı denizaltıyı itekleyip motorunu çalıştırmak istemişler. Kötü havadisler biter mi? Temel Emican da dükkan açtı. O da 30'a alıp aldığını 25'e verir. Allah. Sürümden kazanıymış öyle dedi. Bizim köye fundukçıların temeli muhtar seçtik. Akıllı uşak da. Geçen gün hepimizi zelzeleye karşı aşı yaptırdı. <laughs> Temel hem akıllıdır hem de dürüsttür. <laughs> Senin küçüğün Niyazi çok akıllı uşaktır. Geçen gün tepeye çıkmış, elinde bir ip sallanıyor. Allah. Anan uy uşağım ne ediyorsun oraya demiş. O da hava durumunu bakıyorum demiş. Çektim onu akşam karşıma. Anlat bakayım hava durumu işini dedim. Meğer ip sallanınca havanın rüzgarlı olduğunu, açan ip ıslanınca da havanın yağmurlu olduğunu anlaymış. Çok akıllı uşak vesselam. Sen o yaşta böyle değildin parçabaşı. Senin gönderdiğin resmi aldık. Bir yanında yaşlı bir herif, bir yanında yakışıklı bir uşak. Ortada da sen. İyi ki resmin arkasına ortadaki benim diye yazmışsın. Yoksa tanıyamayacaktık. <laughs> Ya işte böyle uşağım. Memlekette sağ bol bol havadis. Yeni havadis olursa sadece ne yazarım. Baki hudaya emanet ol baba. Not. Mektuba para koyacaktım ama geç aklıma geldi, zarfı kapatmış idim.
Efendim öldürmeyen Allah öldürmez. Bu kaynanaların canı da kolay kolay çıkmaz. Ama ihale Temel'e kaldı. Ben de merak ediyorum.
Selamun aleyküm uşaklar.
Oo, aleykümselam.
Aleyküm.
Oo, hoş geldin gel.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin Dursun.
Hoş bulduk. Ya Temel, duyunca çok üzüldüm biliyor musun? Kaynanan öldü senin galiba. Nasıl oldu olay?
30. kattan düştü kardeşim.
Vah vah, çok kötü şekilde can verdi desene ula.
Yok yok, tam düşeceğiydi. Alttaki dükkanın tendesine düştü.
O zaman mı?
Yok, orada elmedi. O tenda onu fırladı oradan karşıdaki binanın duvarına vurdu.
O şiddetle duvara çarpınca tabii orada öldü.
Yok, orada da elmedi. O duvar onu karşıda elektrik tellerine çarptı.
Desene ula, kaynan elektrik çarptı da öldü.
Yok yok, kaynanam elektrik tellerini çarptı.
Ha.
O elektrik telleri oradan onu fırlattı, karşıya bir yay fabrikası var.
O zaman mı?
Yok, düştü yayların üstüne, o yaylar onu ikide bir havaya fırlatıp yere indiriyor, fırlatıp yere indiriyor. Baktım olacak gibi değil. Çektim vurdum düşürdüm onu, ancak kurtardım onu ha.
İyi ettin, iyi ettin.
Efendim müşteri veli nimettir. Müşterinin dilinden anlamak lazım. Anlamayan Temel bakalım neler yaşamış. Hep beraber izliyoruz.
İyi geceler.
Hoş geldiniz.
O da var.
E var, sen çipsiz.
Jose de Santana de Montana de Santa Cruzo.
Açan bu kadar uşağı alacak kadar odam yok.
Efendim sanat başka bir şeydir. Bir şarkı yaparsınız, farklı farklı duygularla dinlerler. Bir film çekersiniz, apayrı yorumlar olur. Temel'le Fadime karı koca operaya gitmişler. Şimdi dilerseniz Fadime'yle Temel'in opera macerasını izleyelim.
Fadime, hayatımızda ilk defa bale seyretmek gittik ama o kızlara çok acıdım.
He. Niye ki?
Ya o kızlar parmaklarının üzerinde böyle dans edeyler, oynayırlar. Halbuki o kızlara o kadar eziyet edileceğine daha uzun boylu kızlar bulamadım.
He, Temel, sanattan anlamadığın nereden belli oluyor ha? O kızların parmaklarının üzerinde dans etmelerinin sebebi başkadır.
Ya ne tu?
Sen oyunun başında uyuduğun için kızlar da seni uyandırmamak için parmaklarının üzerinde dans etti.
He mi?
İşte sanatçının duyarlılığı budur.
Ulan gecenin bu saatinde kim kapı çalıyor? Komşunun duyarlılığı da budur. Kimdi bu ya? Gel.
Ula Temel nereyesin?
Ne oldu lan?
2 saat seni arıyorum.
Ulan bir yere gitmiştik, yoğurdum buralarda, hayırdır?
Ula dün akşam seni rüyama gördüm. Bana çok önemli şeyler anlattın ya.
Ulan gel anlat bakayım, hayırlara gitsin, gel.
Ya.
Otur bakayım, çıkar üstünü rahat otur hadi. Anlat bakayım ula, hayırdır?
Ula Temel. Ya hayır mı düşer mi de bilmiyorum. Zaten ben de rüyamda gördüklerimi hatırlamıyorum. Belki sen hatırlayasın diye buraya geldim da.
Ula fırtına çıktı herhalde, yağmur da yağıyor. Ula sen geri de gidemezsin, senin evde bayağı uzak ya. Sen kal burada he mi bu akşam? Ya ulan misafirimiz ol işte, ne var ya, ne burada kıvrılır yatarsın bir yerde.
Ya öyle değilsen öyledir de.
Ya saat geç oldu hadi. Fadime hadi kalk sen de. Kalk haydi sen ha böyle yat. He mi? Hadi Allah rahatlık versin.
Sağ ol size de size de.
Gecenin bu saati tamam geldim. La ilahe illallah. Ula Dursun senin ne işin var dışarıda? Ula ben seni odaya bırakmadım mı?
Ula Temel sen bana demedin mi akşam bizim eve kalabilirsin.
Ee?
Ben de gittim evden pijamalarımı almaya adam.
Ha iyi yedin iyi yedin. Hadi ha git yat git yat ha.
Eğer bir eczaneyi soyacaksanız öncelikle doktordan tok karnına soygun yapabilir diye reçete almanız lazım.
Bu bir soygundur. Çabuk kasadaki her şeyi ver.
Ya reçeteniz var mıydı?
Yok.
Kusura bakmayın beyefendi, reçetesiz hiçbir şey veremiyorum.
Efendim kendi kendine konuşana deli derler. Ama kendi kendine mektup yazana ne derler bilmiyorum. İzleyelim görelim. <laughs>
Ey gidi eski günler. Gençliğim aklıma geldi. Gençliğimde 100 metreyi 8 saniyede koşardım.
Deme yahu. Bu bir dünya rekoruydu. Nasıl becerdin?
Kestirmeden koşardım da.
Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Ula Dursun ne yazaysın?
Hiç, ha böyle kendime mektup yazayım.
Nasıl? Kendine mi?
Hey.
De bakayım ne yazaysın?
La bu ne saçma soruydu. Daha postada mektubu almadım ki bileyim onu.
He?
Efendim bizim Temel çapkınlık provasını karısı Fadime ile yapmış. Sen sen ol Temel, karını bu işlere bulaştırma, akıllı ol. <laughs>
Hoş geldin Temel.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Neyin var?
Bana bak, ben aşık oldum ya.
Ne? Aşık mı oldun?
He.
Kime?
Sağ.
Ne var mı? Doğru mu dersin Temel?
Bana bak, etkilendin değil mi?
He, çok etkilendim.
<laughs> İyi, o zaman ben bu laftan daha çok karı tavlarım.
Ne?
<laughs>
Oy senin.
Efendim Kurban ve Ramazan bayramı dışında kılınan başka bayram namazı var mı? Çok merak ederim, izleyelim görelim. <laughs>
El Fatiha!
Ula Temel, bundan 2 hafta önce dayın öldü. Dedim ben cenaze namazını kılmasını bilmiyorum, namazı kılmadım. Ula bugün kaynanan öldü, baktım en 10 sefer namazı kıldı. Bu nasıl işti ya?
Ula Dursun, ula bu cenaze namazı değil, bayram namazıydı, bayram. Dursun, dünyada en mesut insan kimdir?
Ha. Ya nereden bileceğim?
Bilmiyor musun?
Yok.
Ula Adem babamızdır da.
Ula niye ki?
Kaynanası yoktur da ondan.
Ula sana ne şeytanlık var ya, ya ciddi şunu.
Lokantaya girdiğinizde size getirilen çorbanın sıcaklığını nasıl anlarsınız? Temel'in yöntemi de bambaşka. Bir izleyelim bakayım. <laughs>
Hoş geldin Emice, ne alırsın?
Hoş bulduk torunum. Ha oradan bir çorba getir bana.
İçecek bir şey alır mısın?
Yok o yeter bana.
Tamam Emice. Buyurun.
Bu çorba soğuktu, bunu içeri getir.
İyi. Buyurun Emice.
Bu çorba da soğuktu, bunu da geri getir.
Tamam. Buyurun.
Bu çorba da soğuktu, bunu da geri getir.
Ya Emice, 3 defa saat çorba getirdim, üçüne de soğuktu diyorsun. Ağzına bir kaşık koymadan bunu nasıl anlar sıcak mıydı soğuk muydu diye ya.
Ula bu sıcak olsa parmağın izini olur muydu?
Evet, şimdi canlı canlı bir fikir anlatayım. <laughs> Sıra bende. Temel Dursun asker olmuş. Bizim Temel'le Dursun. Efendim ikisi asker. Bir gün komutan Temel'i çok sever. Hem gerçekten çok seviyor. Bir gün yanına çağırmış. Demiş Temel, bir soru soracağım sana. Sor komutanım demiş. <laughs> İslam'ın şartı kaçtır? Temel hiç tereddütsüz anı 40'tır komutanım demiş. Komutan buna bir Osmanlı tokatı yaslamış. Terbiyesiz demiş. İslam'ın şartı 40 mıdır demiş. Çık dışarı. Bir tokat neyse Temel burnundan kanamış dışarı çıkmış Dursun'dan karşı karşıya. Ulan ne oldu demiş. Demiş ya komutan bana bir şey sordu. Ben de cevap verdim, tokat vurdu bana. Ne sordu demiş, işte İslam'ın şartı kaçtır dedi. Ne dedin? 40'tır. Ulan terbiyesiz demiş ya. Hemen içeri gir, elini öp komutanın, özür dile 5'tir de. Katiyen olmaz demiş. Lan niye? Ya demiş adam 40'ı kabul etmeyi 5'e iner mi demiş. <laughs>
Ula!
Ulan Dursun!
Niye ezi?
Sen neredesin burada?
Ula ben vapur bekliyorum. Sen ne arıyorsun buraya?
Ben de tren bekliyorum.
Ula tren buradan geçer mi?
Vapur geçiyorsa tren de geçer. Sen git başka yerde bekle.
Ula benim buraya işim var. Sen git başka yere bekle.
Bana bak, sen bir şey saklıyorsun.
Yürü. Yok ula.
Yok yok, bir şey saklıyorsun.
Bir şey değildi.
O elinde bir şey var senin.
Ula çiçekti.
Çiçek de sen burada bir kızı bekliyorsun değil mi?
Ula manitamı bekliyorum.
Ya git başka yerde bekle.
Ya manitam buraya gelecek.
Ya başka yere gidiyorsun, bana ne ya?
Ula senin arkana bir şey bakacağım ne ula?
Yok yok.
Ula ne ula?
Lahana dur.
Ula lahananın ne işi var senin lahana?
Ula bakacağım.
Bu da çiçek.
Ula sen kimi bekliyorsun?
Ben mi?
He.
Ben de kız arkadaşımı bekliyorum.
İyi değilsin. Sen git başka yere bekle hadi.
Ya sen git başka yere bekle, bana ne ya?
Ya benim manitam bu taşın dibine gelecek.
Bana öyle dedi benim manita, o da buraya gelecek.
Tamam sen git öteye bekle, ben buraya bekleyeyim hadi.
Ha, tamam bekleyelim.
Ulan Niyazi.
Ne oldu?
Sana bir şey diyeyim mi?
Ha de.
Ulan benim manita var ya acayip güzel oldu ha.
Benim manita da güzeldir.
Ya benim manitam var ya gözleri ha böyle masmavidir.
Benim manitanın gözleri de masmavidir.
Böyle saçları böyle sapsarıdır.
Benim manitanın saçları da sapsarıdır.
Benim manita köyün en güzel paçısıdır.
Benim manita da köyün en güzel parçasıdır.
Benim için babası muhtardır.
Benim köyün babası da muhtardır.
Benim için babasının cipi var.
Benim köyün babasının da cipi var.
Ulan benim için babasının cipinin lastiği ha bu kadardır.
Ulan benim köyün babasının cipinin lastiği de bu kadardır.
Benim için babası Hüsamettin'dir.
Ulan benim köyün babası da Hüsamettin'dir.
Ulan çık aradan Niyazi!
Arada sen git.
Ulan Niyazi çık aradan diyorum sana! Ulan çık aradan!
Bir dakika dursun, dur dur dur, çek elini bir dakika bak.
Ne oldu?
Bak şimdi aklıma bir şey geldi. Bak bu böyle olmayacak.
Nasıl olacak?
Bak şimdi bıçağın yanına mı dur?
Cevap edin.
Ha, benim bıçağım da yanıma dur. Şimdi biraz sonra Fadime buraya gelecek ya.
He.
Şimdi Fadime buraya gelir gelmez biz bıçaklarımızı çekeceğiz.
He.
Yalandan birbirimize saplayacağız.
Ulan sen gerçekten saplarsın.
Ulan saplamam ya. Şakadan şakadan.
Ulan sen dedenle babam dedim öyle bıçakları soktu karnına bıçağı.
Ulan eşeği karıştırma şimdi ya. Biz şakadan. Ha, şimdi birbirimize saplaymış gibi bıçaklarımızı yapacağız.
Tamam ulan. He.
Böyle elde numarasıyla yere yıkılacak.
He.
Fadime hangimizin başına koşup ağlamaya sızlamaya başlarsa onu seveyim demektir. Diğeri aradan çekilecek. Anlaştık mı?
Ulan Niyazi sen şansını kaybettin. Fadime Calı benim başıma ağlayacak. Görürsün.
Asıl sen şansını kaybettin.
Sen görürsün.
Ha, bakalım kim yarayacak. Ne oldu lan?
Ulan Fadime Calı. Çıkar bıçağını.
Oh, Fadime geliyor. Ulan, çek, çek bıçağını.
Gel hadi.
Dur.
Çabuk ulan.
Ulan nereye dur? Ha, çek.
Ulan sapla sapla sapla.
Önce sen buyur. Önce.
Sen. Ulan.
Ay! Ay! Ne ettiniz uşaklar? Ay! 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 Öldü mü Dursun? Dursun öldü mü? <laughs> Niyazi! Niyazi ölmedi değil mi? <laughs> Ben ne ettim, bunlar öldü mü? Öldünüz mü? Ulan! Ay! <laughs> Ölmüşler. Ay! İdris! İdris gel aşkım, evlenmemize hiçbir mani kalmadı. Gel. Oh, ikisinden de kurtulduk. Canım. Hadi canım.
Ulan Dursun'um.
Ulan manita gitti.
Hem de bizim İdris'le.
Ya ulan.
İkimizden ne aptallaşık kalmışık ya.
Ulan ben size 5 milyon para verdim.
Ulan ben de 5 milyon vermiştim.
Ne edelim biliyor musun?
Ne edelim?
Bunları şimdi geriye verelim, 2 tane boynuz alıp gelelim hadi. Hadi oğlum.
Hadi gidelim bari.
Efendim yeni evini ve arabasını sigorta yapmaya giden Temel'in bütün sigortaları atmış. İzleyelim.
Selamun aleyküm.
Oh! Kardeşim otur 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 otur.
Olasın, sağ olasın. Ulan Dursun, yeni sigorta şirketin hayırlı olsun demeye geldim.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
İlk müşterin de ben olayım dedim.
Oh kurban olayım sana kardeşim benim. Neyi sigorta yapacaksın?
Dursun, yeni bir arabalan, yeni bir ev satın aldım. Bunları sigorta ettirmek istiyorum.
Sana da hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Sağ ol, sağ olasın.
Evi nereden aldın?
Atatürk Caddesi'nden.
O caddeyi çok iyi bilirim.
Demek bilirsin.
Ulan bilmem olur mu? Ne tarafından aldın onu?
Her iki tarafından.
Nasıl yani?
Şimdi Dursun, caddenin aşağısından yukarı doğru çıkarken benim ev sağ tarafında kalıyor. Caddenin yukarısından aşağı doğru inerken de sol tarafında kalıyor.
Ya neyse biz abi sigorta işine gelelim.
Gelelim gelelim. Şimdi önce ben arabamı yangına karşı sigorta ettirmek istiyorum Dursun.
Baba ulan Temel. Sen biraz daha para ver bana. Hırsızlığa karşı da arabanı sigorta yapayım.
Yok ya. Sen beni kazıklamak istiyorsun galiba.
Ulan Temel ne biçim konuşuyorsun? Ne kazığı ne süngüsü.
Ulan yanmış arabayı kim çalar ki Dursun?
Ne dersin?
Matematikte en büyük problem havuz problemidir. Matematik dedik de tam benim ilgi alanıma girer. O havuz mühendisler tarafından problem çıkarılsın diye çıkarılmıştır. Efendim, Guinness Rekorlar kitabına girecek bir olay. Aynı anda <laughs> ve Ramazan bayramı dışında kılınan başka bir <laughs> bayram.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.